7 Temmuz Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Terkoğlu. İbn Haldun Erdoğan'a karşı. Bilal Erdoğan'ı nasıl kıskanmayayım? Çocukluğumuz gazoz kapaklarıyla, cam bilyelerle oynayarak geçti. Büyük oyuncaklarımız olmadı. Bir de Bilal Erdoğan'a bakın. Öyle mi Allah aşkına? 2012'den önce geleneksel sporlara karşı bir ilgim yoktu. Benim çocukluğumun geçtiği mahallelerin hemen üstü olan bir bölgenin Okçular Tekkesi olduğunu 2012'de öğrendim demişti. Aynı yılın Eylül ayında Okçular Vakfı'nı kurmakla kalmadı. 70 bin lirayla kurulan vakfa Koca Okçular Tekkesi bahşedildi. Geçen pazartesi de biz Smith ve Marx'la iktisat öğrenmeye başladık. İbn Haldun'la başlayabilirmişim, sonradan fark ediyorum. Niye İbn Haldun'la başlatmamışlar deyince bir de bu var dedim. 15 yıl Amerika'da ve İtalya'da eğitim almıştı. Türkiye'de kendisini İbn Haldun'la tanıştırmayan eğitime veryansın ediyordu. Aman Bilal Erdoğan işte demeyin. İstanbul'da devlet desteğiyle ihya olan İbn Haldun isminde bir üniversite var. Bilal Erdoğan üniversitenin başkan vekili. Üniversiteyi kuran Türgev'de bir Bilal Erdoğan projesi. Erdoğan yine kamu binalarında büyüyen İslam Bilim Tarihi Vakfı'nın da yönetiminde. Bilmesi gerekiyor. Sadece o değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan da İbn Haldun Üniversitesi açılışında konuşmuş, İbn Haldun'un hak ettiği değeri bulmamasının sorumlusu olarak toplumun değerlerine düşman, yasakçı, baskıcı Jakobenleri göstermişti. Peki asırlarca özgür olan İbn Haldun'un mukaddimesini Erdoğan'ın deyimiyle milletin değerlerine düşman hangi yönetici yasakladı? Hemen size Erdoğan'ın akıl hocası, Atatürk düşmanı Kadir Mısırlıoğlu'ndan aktarayım. İbn Haldun'un devlet telakkisi Osmanlı'nın devlet anlayışına uymadığı için Abdülhamit onu yasaklamıştı. Adnan Adıvar da İslam Ansiklopedisinde şöyle anlatmıştı. Halifelik ve imamet gibi konularında İbn Haldun çok özgür ve bağımsız görüşler açıklamış ve genel olarak hükümette şeriatın mutlak gerekli olmadığını söylemiştir. Eserin çevirisi ve aslı bu konuları içine aldığı için 2. Abdülhamit döneminde Türkiye'de satılması ve okunması yasak kitaplardandı. İbn Haldun'un özgürleşmesi önce 1908 ve tabii Cumhuriyet devrimiyle oldu. Hem Atatürkçü hem solcu yayınlar yıllarca mukaddimeyi bastı. Bu eserin en açıklayıcı çevirisini yapan da dinci terörün katlettiği Turan Dursun'du. Dursun, Abdülhamit'in yasağını anlattıktan sonra şunu söylemişti. İbn Haldun, şeriatın hükümet için şart olmadığını açıkladığı zaman böyle bir görüşü açıklamak büyük bir yüreklilik işiydi. Herkeste yerleşen bir inanç vardı. Devlet ve hükümet şeriatsız olamaz.
Dün Yılmaz Özdil mukaddimenin kıymetli bir özetini yaptı. Ek olsun, kitapta Erdoğanlar için önemli dersler var. Kitabın 40. bölümünde şu yazıyor. İranlılar yalnızca devlet başkanlarının ailelerinden olanı kendilerine devlet başkanı yaparlardı. Sonraları erdem, din, edep, cömertlik, yüreklilik ve saygınlık gördükleri kimselerden seçmeye başladılar hükümdarlarını. Ama seçerken adaletli olmasını, aynı meslekte olanlara zarar verir diye bir meslek edinmemesini, alınan satılan şeylerin fiyatlarını yükseltme yoluna gider diye ticaret yapmamasını, bir hayır ve yarar getirmez diye devlet işlerinde çalıştırmamasını şart koştular. İbn Haldun, iktidar sahibinin iktidarını kaybetmemesi için başvurduğu zulmün aslında yıkılışının habercisi olduğunu da söylüyor. İbn Haldun'a göre zalim, yol kesen eşkıyadan çok devleti kötü yönetenlerdir. Birinin olan bir şeyi alan ya da emeğinin karşılığını tam ödemeyen ya da birine haksız bir istekte bulunan, haksız bir sav ileri süren ya da birini şeriatın tanımadığı bir hakkı üstlenmek zorunda bırakan kimse zulmetmiştir. Öyleyse devlete hakkı olmayan vergileri toplayanlar zalimdirler. Halkın hakkına saldıranlar zalimdirler. Halkın hakkını çapulayanlar zalimdirler. Halkın kendi hakkını almasına engel olanlar zalimdirler. Zulmün ekonomik sebebi var mı? İbn Haldun, iktidarların yanı başında beşli çete türünden devlet eliyle servet biriktirmenin zulmün kaynağı olduğunu söylüyor. Sözü edilen türden yollara devleti sürükleyen şey, çeşitli kesimlerde beliren gösterişli yaşam yüzünden devletin ve devlet egemenlerinin mal çoğaltma gereksinimi duymasıdır. Savrukça yaşam daha da artarak sürer ve dolayısıyla giderler daha da büyüyüp çoğalır. Halkın malına el uzatma gereği daha da şiddet kazanır. Devletin bu alandaki alışkanlığı gittikçe artar ve yaşamı sona erene, izi kalmayana, yerine geçmek isteyeni basıp yönetimi alana dek öylece sürüp gider. 25 yaşında dönemin paralelleri tarafından kurulan kumpasla hapisliği tadan İbn Haldun bugün yaşasaydı Abdülhamit'in olduğu gibi Erdoğan'ın gazabından da kurtulamazdı. Büyük adamların en büyük sorunu adlarını küçük ağızların anıyor olması değil mi zaten?